Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kürdan kebabı tarifi paylaşacağım. Namı diğer islim kebabı. Yapımı oldukça kolay ve çok lezzetli bir yemek tarifi. Umarım sizler de benim tarifimle islim kebabı tarifini dener ve beğenirsiniz. Buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Kebabımızın yapımına öncelikle köftesini hazırlayarak başlıyoruz. Tepsinin içerisine yedi yüz gram orta yağlı kıymayı alıyorum ve üzerine bir adet rendelenmiş büyükbaş soğan ve üç diş rendelenmiş sarımsağı ilave ediyorum. Köfte değil de kebap hazırlayacağım için sadece içerisine soğan, sarımsak ve baharatları ilave ediyorum. Bir tepeleme tatlı kaşığı tuz, bir tepeleme tatlı kaşığı acı pul biber, bir çay kaşığı kimyon, isteğe bağlı eklemeye de bilirsiniz. Bir çay kaşığı karabiber ve bir çay kaşığı da kırmızı toz biber ilave ettikten sonra güzelce yoğurmaya başlıyorum. Yaklaşık on dakika boyunca bu şekilde kebabın etini yoğuruyoruz. Bütün bir et halinde olacak piştikten sonra, yumuşak olmayacak, onu belirteyim. Et tadı alacağız safi bir şekilde. Sizler dilerseniz içerisine bir adet yumurta ve yarım bardak ekmek içi de ilave edebilir ve köfte gibi yumuşacık yapabilirsiniz. Şimdi hızlıca yoğuruyorum. on dakikanın sonunda istediğim kıvama getiriyorum. on dakikanın sonunda bakın çok güzel bir şekilde kendini tuttu kebabımız. Şimdi bu kebabı biraz daha yoğurup toparladıktan sonra parçalara ayırıyorum ve bütün kebapları oluşturup buzdolabına kaldırıyorum. Hazırlamış olduğum kebaptan on beş adet büyük parça alıyorum. Dilerseniz daha küçük ve daha ince de yapabilirsiniz. Bu şekilde daha böyle içi sulu sulu kalacaktır. Ee, eğer daha küçük ve daha çok kebap yapmak istiyorsanız yirmi adete kadar çıkartabilirsiniz. Şimdi hızlıca hepsine şekil veriyorum. Aynı orantıda ve aynı büyüklükte olmasına dikkat ediyorum. Evet, kebabımızın et bölümü hazır. Şimdi üzerine bir poşet kapatacağım ki kurumasını ve dışarıdan koku emmesini engelleyeceğiz. Üzerini güzelce kapatalım ve buzdolabına kaldırıp patlıcanları hazırlamaya başlayalım.
Patlıcanları dilimledikten sonra acısını almak için bir kap hazırlıyorum hemen. Bir kabın içerisine bir yemek kaşığı tuz ve bolca su ilave edip karıştırıp tuzunu erittikten sonra bir kenara alıyorum ve patlıcanları hazırlamaya başlıyorum. dört adet büyük boy patlıcanım var. Hem enine hem boyuna büyük boy patlıcanlar seçtim. E, toplamda on beş köftemiz olduğu için, on beş adet kebabımız olduğu için otuz dilim patlıcan lazım bizlere. Çok ince olmamak şartıyla patlıcanları dilimlemeden önce baş kısımlarını kesiyorum ve pijamalı olacak şekilde soymaya başlıyorum. Soymuş olduğum patlıcanları dilimlemeye başlıyorum. Ben bu şekilde rahat dilimlediğim için elimde dilimlemeye başladım. Sizler dilerseniz tahtanın üzerinde de daha rahat bir şekilde dilimleyebilirsiniz. Hızlıca aynı kalınlıkta olacak şekilde patlıcanları dilimliyorum. Lütfen ince dilimlemeyelim ki kebap lezzetli olsun. Bakın bu kalınlık yeterli. Şimdi hızlıca bütün patlıcanları doğruyorum ve tuzlu suyun içerisine yerleştiriyorum. Eğer patlıcanlarınız yeterli gelmediyse ve benim patlıcanlarım kadar büyük değilse sizler beş adet patlıcandan rahatlıkla otuz dilim çıkartabilirsiniz. Gördüğünüz gibi tuzlu suyun içerisine iyice bastırıyorum. Suyu yeterli gelmediği için bir miktar daha su ilave edip üzerine de ağırlık kapattıktan sonra on beş yirmi dakika kadar bir kenarda tuzlu suda patlıcanları bekletiyorum. Bekletmiş olduğum patlıcanları süzüp sudan geçirdikten sonra böyle bir süzgeç aldım ve bir miktar bu süzgeçte beklettikten sonra temiz bir mutfak beziyle kurulamaya başladım. Sadece gıdalarda kullanmış olduğum bir kurulama bezini bu şekilde tahtanın üzerine seriyorum ve patlıcanları tek tek kuruluyorum ki fırında pişireceğim için sulanmasınlar ve hızlı bir şekilde kızarsınlar. Patlıcanları kızartmak için fırın tepsisinin içerisine yağlı kağıt yerleştirdim ve bir miktar çok az yağ ile patlıcanların her iki tarafını da yağlıyorum ve tepsiye düzgünce yerleştirdikten sonra ısınmış olan fırına yolluyorum ve on beş yirmi dakika kadar patlıcanları kızarmaya bırakıyorum. Evet, patlıcanlar artık hazır ve fırını öncesinde en yüksek ayarda ısıttım. Fırın yüksek ayarda olmalı ki patlıcanlar sulanmadan güzelce kızarsınlar. En üstte rafa yerleştiriyorum ve kızarana kadar bu şekilde patlıcanları fırında bekletiyorum.
Patlıcanlar fırında kızarırken biz de bir tavanın içerisine iki üç yemek kaşığı kadar ayçiçek yağı alalım ve tavayı çok iyi bir şekilde ısıtalım. Tava çok iyi ısınmalı. Burada köfteleri mühürleyeceğiz, kızartmayacağız. Çünkü fırında zaten köfteler pişecek. Tavanın iyice ısındığından emin olduktan sonra köfteleri tavanın içerisine alalım ve arkalı önlü olacak şekilde köfteleri güzelce mühürleyelim. Evet, köftelerin her iki tarafını da güzelce mühürledim. Şimdi bir kabın içerisine alıyorum ve kızarmış olan patlıcanları da fırından çıkardıktan sonra kebaba şekil vermeye başlıyorum. Patlıcanlar da çok güzel bir şekilde kızardılar. Bakın alt rafta da bir tepsi daha var. Toplamda otuz taneyi bölüştürerek tepsilere yerleştirdim ve bu şekilde kızarttım. Bakın gayet güzel bir şekilde yağsız olarak kızardı. Şimdi sulanmasınlar diye soğuması için başka bir kaba aktarıyorum ve köfteler de hazır olduğuna göre hızlıca şekil vermeye başlıyorum. Kebaplarımıza şekil vermek için iki adet patlıcan dilimini artı şeklinde tahtanın üzerine yerleştirdim. Bir adet köfteyi ortaya da yerleştirdikten sonra alt taraftaki patlıcan dilimini kapatarak sonra üste koymuş olduğum patlıcan dilimini de onun üzerine kapatarak kebabı oluşturuyorum. Tam ortasına da kürdan sapladıktan sonra diğer köftelerin hazırlığına devam ediyorum. Ben en son biber ve domatesleri yerleştiriyorum. Sizler dilerseniz baştan da ilave edebilirsiniz biber ve domatesleri. Kebapların üzeri için hazırlamış olduğum biberleri aynı boyutta olacak şekilde kesiyorum ve sonra ortadan ikiye böldükten sonra içindeki çekirdekleri alıp çeri domatesleri de aynı şekilde ortadan bölerek artık kebabın son aşamasına geçiyorum. Doğramış olduğum biber ve domatesleri bir biber bir domates olacak şekilde kürdanlara saplıyorum ve böylelikle artık kürdan kebaplarımız hazır. Şimdi hepsini tepsiye diziyorum ve fırını da öncesinde ısıtmaya başlıyorum. Fırını iki yüz dereceye aldım. Toplamda yarım saat kadar pişireceğim. Büyük bir borcam tepsinin içerisine üçerli olacak şekilde dört sıra halinde kebapları yerleştiriyorum ve hızlıca sosunu hazırlayıp fırınlıyorum. Sosu için köfteleri kızarttığımız yağı kullanıyoruz. Bakın çok az bir yağ kaldı. Zaten fazla yağ da emmedi. Bu yağın içerisine bir yemek kaşığı dolusu biber ve domates salçası karışımından ilave ediyorum. Ve salçayı bir iki dakika kavurduktan sonra üzerine baharatlarını, tuzunu ve suyunu ilave ediyorum.
iki çay kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı toz biberi ilave ettikten sonra iki su bardağı da sıcak su ilavesi yapıp güzelce karıştırıp salçanın çözülmesini sağlıyorum ve sos kaynar kaynamaz bu sosu bütün kebapların üzerinden gezdirerek tepsiye döküyorum. Hazır olan kebabı fırına yolluyorum. iki yüz derece önceden ısıtmış olduğum fırında otuz beş dakika kebapları pişiriyorum. Alt rafa yakın yerleştirmeye dikkat edin. Üst rafta olursa domates ve biberler daha pişmeden hızlıca yanacaklardır. otuz beş dakikanın sonunda artık kebaplar yenmek için hazırlar. Sizlerle birlikte, e, son halini ve içinin pişmişliğini kontrol edip sizlere veda etmek istiyorum. İslim kebabımız servis için hazır. Yapımı oldukça kolay ve çok lezzetli olan bu yemek tarifini umarım benimle birlikte dener ve beğenirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.